Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kim daha çok patates yiyecek oyunu oynuyoruz. Şaka yaptım. Şöyle bir ürün tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi bu ürün bir oyuncak, gördüğünüz gibi. Bunu böyle iki top var mesela. Bunu böyle sallayarak birbirlerine vurdurmaya çalışıyor. Ama arkadaşlar size diyeceğim tek kötü şey şu. Bu eğer bunu böyle yanlış kullanmayı suratınıza getirebilirsiniz veya başka bir yere fazla acıtıyor bu. Ha bir de on abone olduğumda tüm arabaları göstereceğim sözü vardı. Onu da yarın yapacağım arkadaşlar. O yüzden takipte kalın. Yarın yaparım ama yirmi abone olursam yeni bir ürün tanıtacağıma söz veriyorum. Evet, bu ürün şimdi gördüğünüz gibi böyle topları birbirine çarptır, çarptırmaya çalışıyoruz. Tek kötü yanı bir yerinizi acıtabiliyor ve sinir olduğum şey bak şu. Ben beceremiyorum bunu yapmayı. Ama yani şey, fiyatı da otuz beş liraydı. Şöyle çeviriyoruz. Da yani biraz şey gibi. Bu arada Beşiktaşlı kardeşlerimiz varsa arada Beşiktaş Shakhtar'a yenildi. Daha yeni söylüyorum çünkü son zamanlar video atacak vaktim yoktu. Neyse, şimdi burada mesela böyle dönüyor. Orayı zaten biliyoruz. Orada hemfikiriz ama e, bunun zararı olabilir yani. Eğer yanlış kullanırsan zaten başta bu direkt patladın. Yani biraz zarar. Hey sen dostum, kanala abone olup like atmak için hiç geç değil. İkinci ürünümüze gelirsek şöyle bir yumurta var. İçinde de Bumblebee puzzle var. Ben bunu size yapıp hemen göstereceğim. Arkadaşlar parçası kayıpmış, yapamadım ama eğer başka bir puzzle'ın parçasını bulursam yapacağım. Görüşmek üzere. Abone olun ve like atın. Sizi seviyorum.